Gündüzüm gece oldu, yâr seni görmeyince, aşklar da dalda soldu, yâr seni sevmeyince. Gündüzüm gece oldu, yâr seni görmeyince, aşklar da dalda soldu, yâr seni sevmeyince. Gündüzüm gece oldu, yâr seni görmeyince, aşklar da dalda soldu, yâr seni sevmeyince. Bana da aşkın gerek, çileli gözün gerek, ölümün bu gecesi, şu sıcak elin gerek. Bana da aşkın gerek, çileli gözün gerek, ölümün bu gecesi, şu sıcak elin gerek. Gündüzüm gece oldu, yâr seni görmeyince, aşklar da dalda soldu, yâr seni sevmeyince. Gündüzüm gece oldu, yâr seni görmeyince, aşklar da dalda soldu, yâr seni sevmeyince. Bana da aşkın gerek, çileli gözün gerek, ölümün bu gecesi, şu sıcak elin gerek. Bana da aşkın gerek, çileli gözün gerek, ölümün bu gecesi, şu sıcak elin gerek. Gündüzüm gece oldu, yâr seni görmeyince, aşklar da dalda soldu, yâr seni sevmeyince. Gündüzüm gece oldu, yâr seni görmeyince, aşklar da dalda soldu, yâr seni sevmeyince. Bana da aşkın gerek, çileli gözün gerek, ölümün bu gecesi, şu sıcak elin gerek. Bana da aşkın gerek, çileli gözün gerek, ölümün bu gecesi, şu sıcak elin gerek. Gündüzüm gece oldu, yâr seni görmeyince, aşklar da dalda soldu, yâr seni sevmeyince. Gündüzüm gece oldu, yâr seni görmeyince, aşklar da dalda soldu, yâr seni sevmeyince. Bana da aşkın gerek, çileli gözün gerek, ölümün bu gecesi, şu sıcak elin gerek. Bana da aşkın gerek, çileli gözün gerek, ölümün bu gecesi, şu sıcak elin gerek. Bana da aşkın gerek, çileli gözün gerek, ölümün bu gecesi, şu sıcak elin gerek. Bana da aşkın gerek, çileli gözün gerek, ölümün bu gecesi, şu sıcak elin gerek. Ölümün bu gecesi, şu sıcak elin gerek. Ölümün bu gecesi, şu sıcak elin gerek. Şu sıcak elin gerek.